Susan adlı bir kızla çok yakın arkadaş olmuştum. Bütün sırlarımızı paylaşıyorduk. Her şeyinizi anlatabileceğiniz tipte bir arkadaştı. Okulun ilk döneminde çok yakınlaştık. Ona kullanıcı adımı ve şifremi verirken aklıma en küçük bir şey gelmedi. Birkaç ay sonra çok şiddetli bir kavga ettik ve arkadaşlığımızı kestik. Ertesi gün okula gittiğimde herkesin birdenbire benden kaçınmaya başladığını fark ettim. En yakın arkadaşlarım bile benimle konuşmuyor, adeta beni yok sayıyorlardı. Sonra okuldaki diğer öğrencilerin de birbirlerine beni göstererek aralarında fısıldaştıklarını ve gülüştüklerini sezdim. Telefon mesajları almaya başladım. Doğru olmayan korkunç şeyler yazıyorlardı. Bu mesajların anlamını da birilerinin bunu bana niye yaptığını da anlayamıyordum. Eve döndüğüm zaman bilgisayarımda bir sürü yeni mesaj buldum. Hiç tanımadığım insanlar özel hayatımla ilgili bilmeleri mümkün olmayan şeyler yazıp hakaretler yağdırmışlardı. Sohbet sitesine girdiğimde her zamankinin aksine hiç kimsenin bağlı olmadığını gördüm. Aklıma ilk gelen herkesin beni engellediği oldu. Okulumuzun herkese açık mesaj sayfasına girdiğimde ise adeta şoka uğradım. Birileri benim hakkımda korkunç mesajlar göndermişti. Yazdıklarının hiçbiri doğru değildi. Durum bu kadar ciddileşince annemle babama anlattım. Okul yönetimiyle görüşüp sorun çözülene kadar mesaj sayfasının kapatılmasını sağladılar. Ertesi gün biri benimle ilgili yalanlar ve dedikodularla dolu bir ağ günlüğü açıp fotoğraflarımı yükledi. Herkes yorumlarını yollamaya başladı. Bu durum bir hafta devam etti. Katlanmak çok zordu, inanılmaz derecede gerilmiştim. Bu sorunla baş edebilmek için yapabileceğim tek şey servis sağlayıcımla görüşüp tanımadığım kişilerden gelen mesajları engelleyecek bir filtre koydurmaktı. Ayrıca adres defterimde olup da bana kötü mesajlar gönderenleri de engelledim. Ama sonra cep telefonuma mesajlar yağmaya başladı. "Senden nefret ediyorum, neden ölmüyorsun" gibi şeyler yazıyorlardı. O noktada devreye polis girdi. Tehdit mesajlarının gönderildiği numaraları tespit edip sahipleriyle görüştüler. Sonunda sözde benim bütün arkadaşlarıma özel hayatımla ilgili sırları anlatan mesajlar gönderdiğim ortaya çıktı ki bu kesinlikle doğru değildi. Sonra birden ne olduğunu anlayıverdim. Susan benim verdiğim kullanıcı adım ve şifremle benim hesabıma girip adres defterimdeki herkese özel hayatımla ilgili kesinlikle doğru olmayan şeyler yazmıştı. Susan'la yüzleştiğimde sadece eğlence olsun diye yaptığını, bu kadar ciddileşeceğini ummadığını söyledi. Ama olan olmuştu. Eski grubumdakilerin çoğuyla artık arkadaşlık etmiyorum. Okulda hala güvendiğim ve konuştuğum birkaç kişi var ama onun dışında kimseyle görüşmüyorum. Kendimi tamamen derslerime verdim. Artık çok şey değişmiş olsa da bana doğru davrandığımı söylediler. Olanlardan aileme bahsettiğim için okul mesaj sayfasını kapatabildi. Ben tanımadığım kişilerden gelen mesajları engelledim. Bilgisayarıma ve cep telefonuma gelen hakaret ve tehdit mesajlarını yasal delil olabileceği için sakladım. Yapmamam gereken tek şey bana ait özel bilgileri başkasına vermekti. Birine sadece kullanıcı adımı ve şifremi vermemin bütün hayatımı böylesine etkileyeceğini tahmin edemezdim.